Merhabalar, benim ismim Sude Naz Demir.
Merhabalar, benim ismim Hazal Yiğit.
Merhabalar, benim ismim Emre Sezen. Bu benim dördüncü görevim.
Bu görevimizde Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülüklerinden bir tanesini tanıtıp o görevi yaptık.
Ve biz bu görevimizde dışarıda kalmış, sokakta kalmış, yardıma ihtiyaç olan çocukları hem okuttuk, hem, hem onlara kalacak bir yer verdik, hem de onları içeri aldık. Yani de gönüllü.
Ay çok yoruldum.
Ay hadi bize gidelim. Dur annemi bir arayayım. Ana şey başlamış kız. Şu Türkiye Diyanet Gönüllülük Vakfı var ya. Katılalım mı?
Dur ilk önce bir inceleyelim de katılalım bence.
Evet. Bakalım. Merkezi varmış. Oraya gidip başvurabiliyormuşuz. Yapsak mı?
Evet evet yapalım bence.
Hadi merkezine gidelim de başvuralım.
Aynen ya, hadi gidelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şey biz e, başvuracaktık da.
Tabii ki buyurun, ama formları imza atmanız lazım ilk başta.
Tamam, biz alalım.
Şöyle.
Al. Bakalım.
Pekala başvuralım.
Ha tamam, kayboldu. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Ama hava da çok soğuk Allah'ım.
Aa, siz neden burada bekliyorsunuz?
Aa, nerede?
Anneniz babanız nerede? Bilmiyoruz. Aa, niye sarılıyorsunuz? Çok üşüdük.
Hava da çok soğuk kızlar ya.
Size bir şeyler almaya gidelim mi?
Hadi gelin o zaman.
Gelin hadi biz gidelim.
Hadi gel ablacığım. Gel gelin bakalım.
Gel bakalım ablacığım, in bakalım. Hı?
Gel.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Merhaba.
Şey biz bu çocuklara göre mont bakıyorduk da.
Peki, kıza şunu verebilirim, bu olabilir, üstünü deneyin. Çocuğa da şunu verelim.
Şey tamam, gel buraya. Ha? Onu toplayayım.
Tamam. Bu da burada.
Ha.
Of, bence bu tam oldu.
Evet, çok güzel oldu. Ay bu da buna tam oldu. Biraz uzun mu olsun?
Siz okula gidiyor muydunuz? Okula da mı gitmiyorsunuz?
Aa. Şöyle azıcık sanırım şey olur.
Neyse, şöyle kapatmadan kullanılabilir.
Aynen kapatmayayım zaten iyi. Şöyle kafana Hı hı.
Geçelim. Seninkini de geçelim. Olur. Çok güzel oldu anne.
Ah, tamam. Evet.
Ee, kızınki elli lira, çocuğunki yetmiş beş lira. Tamamdır. Şöyle koyabiliriz.
Evet, ben de vereyim.
Siz nereye bakıyorsunuz öyle? Hadi o zaman oraya gidelim.
O zaman
Hadi gelin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Biz bu çocuklara biraz eşya alacaktık da.
Tamamdır. Ne istiyorsunuz siz şu an? Defterden başlayalım.
Bakalım ne renk istersin?
Bu da hangi renk defteri?
Ne renk istersiniz?
Mavi mi?
Mavi defteri ver ablası.
Maviyi veriyorum. Sen ne istersin?
Pembe.
Tamamdır.
Peki nasıl bir kalem istiyorsun?
Mavi.
Mavi.
Hadi kalem seç bakalım. Tamam.
Mavi istiyormuş ablası.
Sen ne istersin?
Ablacığım sen de çek seç bakalım.
Pembe.
Tamam.
Tamam.
Peki bunlardan ister misiniz?
Evet.
Nasıl istersin?
Hangilerinden istersiniz?
Ben bunu istiyorum.
Sen? Tamamdır.
Şöyle iki tane de silgi alalım. Birazcık daha şöyle kalem alalım.
Tamamdır.
Bol bol güzel güzel kullansınlar şöyle.
Aynen evet.
Tamamdır.
Uç da alalım biz size.
Tamam, ne kadar burası?
Durun şuradan bir de renkli kalem seçelim.
Ha, evet evet tamam. Aa, bak orada güzel şeyler varmış.
Bak kalem de var. Kalem alalım.
Aynen evet.
Bir tane de kalem.
Tamam.
Evet.
Burası şu an tam tamına iki yüz lira tuttu.
Tamamdır.
Çocukları da bıraktık.
Evet.
Hanımefendi bakar mısınız?
Buyurun.
Buyurun.
Hanımefendi, siz bu çocukları ne yurda verdiniz?
Efendim biz bu çocukların aslında ailesi falan değiliz. Biz bu çocuklara gönüllü olarak yardım ettik. Bunlar sokakta oldukları için biz de onları yurda verdik. Yani kısacası bu gönüllülük dışarıda kalmış böyle yetimlere yardım etme gibi bir şey oldu.
Evet.
Biz bir tane Diyanet Vakfı şeyine başvurmuştuk. O yüzden yardıma ihtiyacı olan birilerine yardım edecektik. Biz de bu çocukları sokakta çok kötü bir durumda gördük. Onlara yardım ettik, kalacak yerleri olmadığı için de yurda verdik.
Yurda verdik onları.
Peki, tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.